Çeyizhanem YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte hazır Kemalpaşa tatlısı yapacağız. Haydi şimdi hep beraber yapılışına geçelim. Tatlımızı yapmak için bir paket tatlımızın içerisine şöyle iki buçuk su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Üzerine de üç buçuk su bardağı su ilave edeceğim. Şekerimi tencereme ilave ettim. iki buçuk su bardağı kadar. Üzerine de üç buçuk su bardağı kadar suyumu ilave ediyorum. Ve şekerimin biraz erimesini bekliyorum. Şekerim eridikten sonra Kemalpaşa tatlılarımı içerisine ilave edip güzelce kaynatarak tatlımızı hazırlayacağız. Kemalpaşa tatlımızın şerbeti şöyle güzel bir şekilde erimek üzere. Tenceremizi genişkine tuttum ki arkadaşlar içerisine tatlılarımızı koyduğumuz zaman şişecek. O yüzden tenceremizin geniş olması gerekiyor ki tatlılarımız daha güzel e, şerbetini çeksin diye. Şöyle birazcık karıştırıp eritiyorum. Daha sonra Kemalpaşaları içerisine ilave edeceğim. Tatlımızın şerbeti güzelce eridi. Şimdi içerisine tatlılarımı ilave ediyorum. Şöyle Kemalpaşalarımı şerbetimin içerisine atıyorum. Yavaş yavaş kaynamasını bekliyorum. Altını kısık ateşte tutalım ki birden böyle harlı ateşte hamur olup birden taşlaşmasın diye. Şimdi yavaş yavaş kaynamasını bekliyoruz. Tatlılarımızı böyle nazikçe karıştırıyoruz ki dağılmadan güzelce içerisine şerbetini çeksin diye. Şöyle güzelce nazikçe davranıyoruz ki tatlılarımız dağılmasınlar. Şöyle gördüğünüz gibi şerbeti çekiyor. Kemalpaşa tatlılarımızı şöyle ara ara çeviriyoruz ki güzelce şerbetimizi çeksinler diye. Şöyle gördüğünüz gibi bazıları şu şekilde kabarmaya başladı. Tatlılarımızı çektikçe güzelce tatlılarımız kabarıyor. Şöyle ara ara çevirelim ki şerbetini daha güzel çeksin diye. Gördüğünüz gibi Kemalpaşa tatlılarımız şöyle güzelce kabarıyor. Altını kıstım ki yavaş yavaş kısık ateşte güzelce tatlısını çekip kabarsınlar diye. Şöyle şekerini çekmeyenleri çeviriyoruz ki daha güzel şekerini şerbetini çeksin diye. Şöyle.
Tatlılarımız şerbetini gayet güzel almaya başladı. Yavaş yavaş gördüğünüz gibi gayet güzel de kabardı. Şimdi tatlımızı servise alıyoruz. Kemalpaşa tatlılarımız gayet güzel bir şekilde şerbetini aldı. Servise hazır. Akşam iftar menümüzde gayet güzel tatlı olarak tüketebilirsiniz. Yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Eğer zil sesini açarsanız göndermiş olduğum videolardan anlık haberdar olursunuz. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler.